Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün gördüğünüz üzere yedi bin altı yüz on sekizin içinden sizlere merhaba diyorum. En son biliyorsunuz ki mısırı biçtik, sap parçalama çektik ve sonrasında sap parçalama olmayınca da bırakmıştık. Şimdi bugün babam sabah geldi. Pullukla biraz sürüm yaptı. Pullukla sürüm yaptı mısır yerlerinde. Öğlen yemeği getirdik biz de. Öğlen yemeğiyle birlikte bana bıraktı. Feyza ile bana bıraktı hatta. Şimdi e, biz devam edeceğiz. Bu tarla sap parçalama çekip bıraktığımız tarla. Normalde size önceki videoda demiştim ki e, ilk olarak diğer tarlaları süreceğiz, sonrasında buraya geleceğiz demiştim. Çünkü pulluğun uçları yeni demiştim. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Diğer tarlalarda biraz yarım kaldı. Dolayısıyla e, orayı biçemedik ve akşam biraz yağmur oldu. Dolayısıyla orası bugün biçilemeyince mecburen vakit kaybetmemek adına da bugün buradan sürümümüze devam ediyoruz. Pulluğumuzun uçları yeni. Şu an bulunduğumuz tarla acayip taşlı bir tarla. Ee, zor bir sürüm oluyor yani açıkçası bu tarlada ve e, inşallah pulluğun uçlarını falan kırmadan bugünü bitiririz diye ümit ediyorum. Belki dedem gelir, o da burada. Ee, bakarız duruma göre hareket edeceğiz. Babam da şimdi diğer tarafın yollarına bakmaya gidecek ve duruma göre eğer e, yollarda çamur falan yoksa muhtemelen biçer gelecek ve biçime devam edecekler. Dediğim gibi öğlene kadar biçim olmadı akşamki yağmurdan kaynaklı olarak. Sonrasında burayı bitirdikten sonra diğer tarlalardan sap parçalama ve pullukla sürüm olarak devam edeceğiz. Bu şekilde durumlar. Feyza da gelecek biraz sonra yanıma. Beraber sürüm yapacağız bugün. Bu tarlada o kadar çok taş var ki e, şimdi videomu daha ilerledikçe siz de anlayacaksınız ne kadar taş olduğunu. Hani böyle takır tukur takır tukur, bu kısımda çok fazla yok ama diğer kısımda neredeyse tarla boyunca sürekli olarak taş var ve çok yavaş gitmek istiyor. Hem de biraz pulu da kaldırıyorum. Yani şu anda mesela e, dört seviyesinde hidrolikler ama o zaman biraz daha üç, üç buçuğa çekiyoruz. Çünkü çok fazla taş var. Bir de taş da çıkarmak da istemiyoruz açıkçası. Çünkü onları toplaması da bayağı <laughs> uzun sürüyor sonra. Hem uğraştırıcı oluyor. O yüzden e, Bu şekilde hareket ediyoruz. Bakın hafif hafif yoklamaya başladı. Bu e, traktörün hep böyle silkelemesi beni, onlar tamamen taştan kaynaklı oluyor. Şimdi yavaş yavaş taşlı olan kısma geldik. Bu taraftaki taşlı olan kısma. O yüzden çok az kaldırdım. Evet, taşlar kendini gösteriyor şu anda. Gerçi babamın yaptığı yerde de e, büyük taşlı kısmı geçmiş diyebilirim. Bize biraz daha bu kısımda en azından taşsız kısım kalmış gibi geliyor. Ama aşağı taraf full taş. Az sonra oradan devam edeceğim. Siz de anlayacaksınız ne demek <laughs> istediğimi. Şöyle hızlanalım artık. Taşsız yerdeyiz. Normalde taşsız yerde yedi nokta üç yedi nokta iki kilometre hızla gidiyoruz. Ama taşlı olan yerlerde C'ye kadar düşüyorum. Şimdi başa çıktığımda da şu pulun uçlarını bir kontrol edeceğim. Bir de tarlanın iki yanlığından devam ediyoruz. Çünkü e, ortada tek bir iz kalsın diye. Sürüm yaptıktan sonra biz rotavatör çekiyoruz. Rotil çekiyoruz. Dolayısıyla e, o arada kalan e, pulluk çukurları diyeyim, rotille çok iyi kapanmıyor. O yüzden tarlada tek bir e, iz bırakmak adına da bu şekilde hareket ediyoruz. Tabii bizim daha sürümler bugün, yarın da muhtemelen devam eder. Mısır yeri sürümleri. Çünkü bugün anca burayı bitirir, öbür tarafa geçeriz ama öbür tarafı da bitiremeyiz gibi geliyor. Burada da çok e, az yastıklama yapmak için neredeyse yola kadar şöyle gideceğim. Ve şöyle bir pulluk ağzı ya da en kötü iki pulluk ağzı yastıklama olacak şekilde bırakırız ki kolay olsun. Azıcık daha gideceğim. Sonrasında tamam. Şöyle devam edelim buradan.
Şöyle puluğun uçlarını kontrol edeyim ki sıkıntı var mı yok mu görelim. Ona göre evden pulluk ucu sipariş ederiz. <laughs> Daha baban da geri dönmedi neredeyse ama şu an sıkıntı yok. Herhangi bir kırık yok. Feyza şu an burada. Yanında da çay var bu arada. Çay getirmiştik. Çay içiyor. Buralar işte taşın en fazla olduğu noktalar. Zaten toprağın rengi de bembeyaz. Sizin de gördüğünüz üzere ve bir hız daha düşmem gerekiyor. Bir sürü taş çıkartıyor çünkü pulluk.
Bu sırada bayağı dikkat etmem gerekiyor. Şu ikinci tümsek var ya, tarlanın ikinci tümseği. Oradan aşağıya indikten sonra bitiyor tabu taşlı alan. Yani bayağı büyük bir alan taşlı. Hatta şurada da iki tane taş yuvunumuz da var sizin de gördüğünüz üzere. Bakın hala silkeliyor taşlar. Şu anda iki C'ye kadar düştüm. Yani dört kilometre hıza kadar düştüm. Yavaş bir şekilde gidiyorum. Sürüme devam ediyoruz. Bayağı güzel bir sürüm oluyor. Taşlı kısmı da hemen hemen bitirdik diyebilirim. Buradaki kısmı mesela bitirdik. Orası biraz daha beyazımsı sizin de gördüğünüz üzere. Şu önümüzdeki yer, burası zaten bitmiyor yani. Şöyle komple beyaz e, ve taşlı. Oralarda dikkat ederek devam ediyoruz. Mısır sapları, çöpleri de e, bir güzel devrilmiş oldu. Toprağın altına giriyor. Biz e, sap parçalama çekiyoruz. Sap parçalamadan sonra da özellikle bu saplar e, toprağın altında kalsın diye yakmak yerine bu şekilde pulukla sürüm yapıyoruz. Sonrasında rotil çekiyoruz. E, duruma göre bir ya da iki kere rotil çekip e, buğdaylarımızı ekiyoruz. Mesela şurası gördüğünüz üzere aşırı derecede bir taşlı. Vitesimizi düşürelim. Bakın. Silkeliyor. Oo. Azıcık daha kaldıralım. Aşırı derecede taş çıkıyor burada. O yüzden yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Hem de biraz pulu yukarıya da kaldırıyorum. Bakalım asıl e, olay işte rotil çektiğimizde taşlar ortaya çıkabilir. O zaman göreceğiz. Burayı da bitirdik. Şimdi hızlanabiliriz. Pulu da hem daha derine alıp. Bu tarafta artık taş yok. O yüzden bu şekilde ilerliyoruz direkt. Şeker. <laughs> Thank you.
Şimdi sıra kendime.
Şimdi e, öğlen getirdiğimiz çaydan termos yanımızdaydı. Sürüme devam ediyoruz. Aslında bayağı da ilerledik. Az kaldı. O yüzden
Ay. Tam kötü yerde doldurdum ya.
şöyle bir, evet, taşların olduğu yerde geri ittirdim beni.
Taş. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam. Ee, çay içelim dedik. Tabii dökülür diye Feyza <laughs> yarım yarım doldurdu. Çünkü taşlık tarla. Çok silkeliyor traktör.
İçemiyorum korkuya ya.
Neden? Çok sıcak değil ki o kadar.
Dökeceğim diyorum.
Ya bayağı sıcak yine ama e tabii kaç saat oldu?
Acımış. Ama acımış.
dört saat oldu bu demleneli. Babam dört buçuk gibi bırakın falan demiştim. Çünkü Feyza bugün şehire gidecek. O yüzden bırakın gelin dedi. Çünkü bir de babam da şu an tarlada. E, onlar biçim yapıyorlar. E, normalde bugün biçim olmayacaktı ama ayarlamışlar. Ve de yani öğleden sonra ikide falan başladılar biçmeye. Belki de üçte baş, üçte başladılar herhalde.
Üç üç.
Kalan yeri tamamlayalım demişler kuruyunca. E, dolayısıyla babam şu an diğer mısır tarlasında. Biz burada sürüme devam ediyoruz. Buradan da çok az bir yer kalacak sanırım. Dört buçuk olduğunda bıraksak mı bırakmasak mı ne yapsak? Biraz kararsızız.
Gideriz ya.
Ama çok az kalırsa da bilmiyorum ne yapacağız.
Ha, daha yastıklaması falan var. Az falan değil.
Evet, yastıklama var.
Nereden baksan iki üç saatmiş.
üç saat abartma canım sen de. Ne kadar olacak?
Tamam. Dur.
Taşlık yeri bayağı hallettik sayılır.
Tamam da bak daha bir yoğun daha var.
Ama öbür taraftan da geliyoruz ya. Şu sol tarafta görünen alan kadar kaldı. Bayağı az bizce ama yani koca tarlayı yaptık sonuçta. Ve yakınlaştığı için yolda kay- kaybettiğimiz zaman da azaldı. O yüzden turlarımız biraz daha hızlı oluyor. Ee, sol tarafta özellikle taşlı kısımları çok büyük oranda bitirdik. Taşsız yer olduğu için orada genel olarak hızımızı da düşürmüyoruz. O yüzden gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz bakalım şimdilik. Feyza geçecek direksiyon zaten. Bir dahakine tarlanın ortasından dön, tamam mı?
Tamam.
Vites düşüp mesela ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Dönüyorum.
Ama olmadı.
Nasıl olmadı? Bir dakika. Tamam işte. Nasıl?
Düştü mü ön teker?
Düştü. Evet, ön teker aşağıda.
Geri tamam. İndir bakayım.
İyi. Bak.
Tamam hadi bakalım. Azıcık gaz ver.
Gaz da verdim.
Neyse tamam.
C ile mi kalkayım?
Dörtte mi şu an? Derinlik dörtte mi?
Yes.
Tamam hadi yürü.
C'de ileride saldım.
Tamam hadi yürü.
Arttır. Arttır. Bir daha.
E'deyim.
F ile gidiyoruz.
Ya diğerinde D son ya. O yüzden benim şeyler, algılar D'ye kadar. Aç şunları, aç aç.
Şoför hanım, taşlık yerden gidiyoruz. Bilginiz olsun.
Tamam.
Pullukların uçlarına hepsine tek tek baktım. Hepsi sağlam bir şekilde sana teslim ettim. Traktör de çalışıyordu.
Tamam, bir şey olmaz. Baba ablam beni video çekmeye çalıştırdı tam o sırada derim.
Aha. Evet. Bayağı az kaldı. Az önce de dediğim gibi ama
Bitiremeyiz bence.
bitirir miyiz, bitiremez miyiz bilmiyorum. Feyza'yı bir şekilde eve götürmem lazım. Pick-up'ta babam da. Kim gelir Feyza'yı alır ya da ben mi götürürüm bilmiyorum.
Feyza yürüyerek.
Aynen, Feyza'yı yürüyerek yollayalım <laughs> köye.
Çok taş yok gibi ya.
Ha?
Taş yok gibi.
Burada yok. Bayağı bitirdik buradaki taşlı alanı. Ya azıcık yukarı kaldır ya da şey yap. Saat dört kırk oldu. Bu sebeple artık bırakıyoruz. Burada çok az bir kısım kaldı. Muhtemelen e, yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi belki ben bir çere giderim. Bilmiyorum ne yapacağım bundan sonra. İlk olarak bir eve gideceğim. Ondan sonrasında duruma göre bakacağız. Puluğu kapatıyoruz. Bizimkisi ayarlanabilir inçli. Şu an yol moduna, yani on ince çekiyoruz ve çektik. Şu an en kapalı halinde. Çift çekerden de çıkaralım. Tamam, şimdi gidiyoruz.
Harbi ne hepsi?
Hop, kaplumbağada kaldık. Tavşan alalım bir de. Hı. Tavşan yol modu, kaplumbağa tarla modu.
Bir yere.
Salyangoz da <laughs> artık bilmiyorum. O çok yavaş. Onu hiç kullanmadım herhalde.
Bence de hiç kullanma.
O kadar yavaş gideceğimiz bir işimiz yok. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.